Merhaba arkadaşlar. Denemem nokta com üzerinden nasıl deneme çözebiliriz bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle deneme çözebilmeniz için öğretmeniniz tarafından size bir deneme kodu ya da bir deneme linki gönderilmiş olması gerekir. Bu kodu veya linki kullanarak deneme çözebilirsiniz. Ee, nasıl gönderecek öğretmeniniz? Bakın hemen onu göstereyim. Bu alan hiç kafanızı karıştırmasın. Burası sadece öğretmene görülecek bir alan. Şimdi burada denemeyi oluşturduğu zaman öğretmeniniz bir tane şurada bakın deneme kodu var. Bu kodu alıyor, size gönderiyor. Peki siz bu kodu ne yapıyorsunuz? Burası sizin göreceğiniz alan. Denemem nokta com'a girdiğiniz zaman bakın deneme kodunu giriniz yazıyor. Bu alana deneme kodunu giriyorsunuz. Başla dediğiniz anda bakın böyle bir sayfaya yönlendirdi bizi. Bir de isterseniz e, linkle nasıl giriliyor onu bahsedelim ki aynısı zaten, sadece linke tıklamanız yetecek. Şurada bir tane link var. Bunu öğretmenin size gönderdiğini varsayalım. Şu şekilde linki açtığınız anda bakın karşınıza yine aynı alan gelecek. Bu ekranda ne var? Bunu bir anlamaya çalışalım. Öncelikle ekranda sınavın adı, yani denemenin adı ve öğretmeninizin size mesajı var. Başarılar dilemiş öğretmeniniz. Ee, bir sınav kodu var, sırası var, kırk dakika süresi var sınavın. Yani süresiz de olabilir. Bunu öğretmeniniz ayarlıyor. Anında cevap ne demek anında cevap? Sınava girdiniz ve sınavı bitirdiniz. Anında cevabınızı görebiliyorsunuz ki bunu da öğretmen ayarlıyor. Dilerse göremeyebiliyorsunuz. Ee, onu da birazdan göstereceğim. Aynı cihaz diyor. Bakın bu denemeyi aynı cihazda birden fazla çözülebilir. Eğer öğretmeniniz bunu sınırlandırsaydı bir kere çözme hakkınız olacaktı. Hemen bu alanda bir de e, lütfen isminizi yazın diyor. Buraya kadar dikkat ettiyseniz hiçbir şekilde sisteme üye olmanız gerekmiyor. Kesinlikle üyelik yok. Sadece isminizi yazmanız yeterli denemeye. E, niçin gerekli? Çünkü öğretmenin sizi tanımı, tanıması gerekiyor. Buraya isminizi yazıyorsunuz. Hemen yazalım. Ahmet Şık yazdım. Bakın denemeye başla dediğim anda deneme başlayacak ve sorular karşıma gelecek. Sistem bu kadar basit. Başla dedim. Evet, sorular geldi. Sizin için dünyanın en zor sorusunu hazırladım ve süremiz de başladı gördüğünüz gibi. Bakın ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır? Bu soru. Neyse, soruyu çözebiliyorsunuz. Buradan bakın soru numarasına tıklayarak soruyu seçebiliyorsunuz. Üçüncü soruyu çözeyim hemen. B dedim gördüğünüz gibi. Dördüncü soru C, işte buradan da işaretleyebiliyorsunuz veya ikinci soruyu seçeyim, alttan da işaretleyebiliyorsunuz. İster buradan işaretleyin sağ taraftan, isterseniz alt taraftan veya boşa çekebilirsiniz. Bakın bu soruyu boş bırakmak istiyorum. E, ben bu e, sorulara bir cevap anahtarı belirlemediğim için burada sonuç görünmeyecek şimdi. Hepsi boş gösterecek. E, ancak e, siz dilerseniz e, yani şey öğretmeniniz cevap anahtarı oluşturduğu anda burada daha anlamlı sonuçlar görebilirsiniz. Şu anda ben denemeyi çözdüm. Hadi ikinci soruyu boş bırakalım bir. Ve o anda bağlantım koptu. Bakın otuz dokuz saniye, şey otuz dokuz dakika, yani bir dakika sürem geçmiş. Ama bir anda böyle bağlantım koptu diyelim yani. Şöyle koptu. Yani başka bir sayfa geldi ya da çıktım sistemden. Ne olacak? İşte girdiğiniz anda arkadaşlar sizin en son kimin soru çözdüğünü e, sistem biliyor ve orada yarım kalan, bakın devam dediğiniz anda yarım kalanını sınavınız devam ediyor diyor. Yarım kalan sınavınızı buradan bitirebiliyorsunuz. Ya da buradan deneme kodunuzu girerek yine e, yarım kalan sınavınızı buradan devam ettirebiliyorsunuz. Şuradan devam diyeyim ben.
Bakın devam dediğim anda yine Ahmet Şık adı. İsterseniz adınızı burada değiştirebilirsiniz. Başla dediğin anda gördüğünüz gibi kaldığınız zaman diliminden başladı. Eğer burada iki dakikanız kalsaydı iki dakikadan başlayacaktı. Bu şekilde aslında bitirdik deneme çözmeyi. En son denemeyi bitir dememiz gerekiyor. Bakın telefon e, şey görüntüsü de var. Yani e, isterseniz bir e, şöyle telefon görüntüsünde nasıl görünüyor ona da bakalım. Kontrol C diyelim. Şurada bakın bir telefon görüntüsünde sağ tarafta üç tane çizgi var. Alt alta hamburger ikonu var. E, buraya tıkladığınız anda bakın buradan sonuçlarınızı görebiliyorsunuz. Yine istediğiniz gibi buradan soruyu seçebiliyorsunuz. Bu şekilde cep telefonundan da çözebilirsiniz. Evet, kapatayım ben. Normal devam edeceğim. Bu şekilde deneme bitti aslında. Denemeyi bitir dedim. Ne demiştik? Anında cevapları görsün işaretlemiştik değil mi? Evet, denemeyi bitir dediğim anda evet diyelim. Bakın anında cevaplar gelecek. Gördüğünüz gibi dört tane doğrum var. dört tane doğru olmasının sebebi e, bütün soruların boş olması. Aslında öğretmen cevap anahtarı e, belirtmediği için ne yaparsan yap kabul ediyor. Yani boş da bıraksan onu doğru kabul ediyor. Ama cevap anahtarı dediğim gibi e, sınavın işaretli olsaydı daha anlamlı bir sonuç çıkacaktı. Tamam, tekrar çıktınız. E sonucu nereden öğreneceksiniz? Bakın yine hala burada. Aynı bilgisayardan girerseniz sonuç açıklanmış. Girdiğiniz zaman sonucunuzu direkt görebilirsiniz. Peki öğretmen sonucu hemen açıklamak istemiyor. İsterseniz o ayrı bir kapatalım. Yani sınav biter bitmez sonucu görmenizi istemiyor. Öğretmen en son gösterecek. Ee, ben bu sınavı düzenleyeyim, o, şey, o hale getireyim. Şöyle anında sonucu kapatayım ben. Düzenle dedim. Bakalım ne olacak. Artık şöyle öğretmeniniz sonucunuzu anında görmenizi istemiyor. Bir bakalım sonuç dedim. Bakın bana bir link geldi gördüğünüz gibi. Diyor ki tebrikler, denemeyi bitirdiniz. Öğretmeniniz sonuçları açıkladığı zaman şu linki kullanarak. Bakın bir tane link var. Kopyalayın bu linki. Bu size dursun, bir yere kaydedin. Ya da şöyle de olabilir. Ee, aynı bilgisayardan girerseniz e, kopyalamanıza gerek yok. Bakın şurada her zaman olacak. Ama başka bir bilgisayardan bakmak istiyorsunuz. O zaman şu linki kopyalamanız gerekiyor. Bu linki kopyalayın. Daha sonra dilediğiniz zaman bakın öğretmen açıkladı. Bitti mesela. Bunu unutsun istiyorsunuz. Artık olmasın. Şuradan çıkış dediğiniz anda artık o da yok. Gördüğünüz gibi artık o da yok. Yani hiçbir şekilde sistem tanımıyor. E ben sonuçlarımı nasıl öğreneceğim? Bakalım öğretmen sonucu bir açıklasın öncelikle. E, şuradan e, bakın soru çözme. Sonuç görmeyi öğretmeniniz açıkladı diyelim. Görebilecek misiniz? Linkimiz vardı. Linki buraya yapıştırdığımız anda bakın sonuçları buradan görebiliyorsunuz artık. Bu şekilde. Ee, bu kadar basit yani kullanmak. Başka belirtmem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Şimdilik sanırım yok ya. Bu kadar basit. Ee, başarılar dilerim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.